Evet, Rojin tüm Türkiye'nin canını acıtan konulardan bir tanesi. Tıpkı Narin gibi, tıpkı Minguzzi gibi. Hiçbirinin birbirinden farkı yok. Hepsi masum çocuklar. Kimisi daha hayatının çok çok baharında, kimisinin de hayalleri vardı. Birisi sabah evden çıktı, bir daha geri dönmedi. Diğeri ise pazara gidip alışveriş yapmak istedi. Almak istediği ufak tefek şeyler vardı. Annesi onu evden gönderirken bir daha geri dönmeyeceğini düşünerek göndermedi. Ama geri dönemedi. Tabii okumak için evlatlarınızı ne zorluklarla iyi bir birey olsun, ayakları üzerinde dursun, eğitimli olsun, kendi düşüncelerine, kendi ekonomik özgürlüklerine sahip çıksın diye üniversiteye gönderiyorsunuz ki Nizamettin Bey gibi geçimini inşaatta çalışarak kazandığıyla evladını okutarak bir bilinçli baba profili çizerek bunu yaparken Rojin Van'a gidiyor okula, yurttan çıktıktan sonra bir daha da yurda geri dönmüyor. Ve ne enteresandır ki burada Mahsun Kırmızıgül'ün söylediği her şeyin altına imza atarım. Benim de anlayamadığım şey, iki otopsi yapılıyor. Bir tanesinde intihar olduğu, özellikle üstüne basa basa kızının intihar ettiğini söylüyorlar. Ya bir insan yetiştirdiği evladın elbette ki içinde bulunduğu ruh halini tamamını belki bilemeyebilir. Eğer çok içine kapanıksa, çok kendisini ortaya sergileyebilen, ruh durumunu gösteren biri değilse bunu anlayabilip anlamayabilirsiniz. Ama intihar edip etmeyeceğini de ya da çocuğunuzu o andaki ruh halinde az çok bilirsiniz. Baba başından beri bu durumun intihar olmadığını, kızının hiçbir şekilde psikolojik problemi olup da kendisini girip de bir de Van Gölü'nde boğulma. Bakın yani hani intihar şekilleri o kadar çok fazla var ki yapmak istediğinizde. Allah hiç kimseye göstermesin. Kimsenin ruh halinde de oraya kadar getirmesin zaten. Ama bunu yapacak olan insanın Van Gölü'ne kadar gidip de kendisini suların içine bırakacağı da çok insanın içine sinen bir durum değil. Tıpkı Güllü'deki o bir metrelik yerde 3 kişinin oyun oynaması ve arkasından Güllü'nün düşmesinden sonra hiç kimsenin olayı görmedim demesi gibi. Şaibeli bir durum var mı? Rojin'de de şaibeli bir durum var. Nitekim bir yıl boyunca Narin'in davası görüldüğünde ilk etapta aslında Nizamettin Bey önümüze çıkmıştı.